Herkese selamlar. En sonunda Maguu Kenki yani adalardaki boss'umuz ile kapışma açıldı. Bu sayede Kazuha'nın malzemesini kasmaya başlayabiliriz. Bu malzememizin ismi ise Marionette Core. Bundan toplamda kırk altı adet düşürdüğümüz zaman Kazuha'yı doksana kadar yükseltebiliyoruz. Şimdi boss ile ilgili bazı görevlerimiz var. Bu görevlere bir değinelim. Birisi diyor ki boss'un pantomundan yani boss'un hayaletinden hiçbir hasar almadan boss'u alt et. Öteki diyor ki boss'un uzun menzilli saldırılarla maskesini tetiklemeden boss'u alt et. Yani birisinde sadece hayaleti dodge'lamaya oynayacağız, diğerinde ise sadece yakın menzilli karakterlerle dövüşeceğiz. Boss'un canı yüzde yetmiş beşe düştüğü zaman hasar almaz hale geliyor ve fantomunu yani hayaletini çağırıyor. Bu yüzden bu süreç içerisinde boşuna enerjinizi veya yeteneklerinizi harcamamaya özen gösterin. Önce bu fantom olayına bir bakalım, kapışalım. Fark ettiyseniz Sucrose ile beraber uzun menzilli bir saldırı gerçekleştirdiğim için boss'un maskesi tetiklendi ve uzaktan yapmış olduğum saldırıyı engelledi. Bu yüzden ben normalde aynı anda iki görevi de bitirebilirdim fakat Sucrose ile beraber vuruş yaptığım için maalesef görevin sadece Phantom'dan hasar almadan bitir kısmını yapabildim. Şimdi gelelim maskeyi tetiklemeden boss'u alt etme kısmına. Hiçbir menzilli karakter takımınızda kullanmayın. Boşu boşuna maskeyi tetiklemeyin. Maskeyi tetiklediğiniz zaman bu görevi yapamıyorsunuz çünkü. Bazı vuruşlarınızı engelleyebiliyor. Ben de takıma bu yüzden Noelle, Hu Tao, Xingqiu ve Bennett aldım. Hepsi yakın menzilli. Uzun menzilli bir yetenekleri yok. Boss hem anemo hasarı hem de cryo hasar veriyor. Bu cryo hasarı biraz daha önleyebilmek adına takımda Diona koyabilirsiniz. Kalkanı daha da işlevsel olacaktır diğerlerine göre. Bu cryo hasarını genelde Phantom'u veriyor, yani hayaleti veriyor. Anemo hasarını da Maguu Kenki'nin kendisi veriyor genelde. Fakat kendisi de yine cryo saldırı gerçekleştirebiliyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Eğer ki çok zorlanıyorsunuz veya main D P S'iniz menzilli bir karakter ise co-op modunda da arkadaşlarınızla beraber bu görevi tamamlayabilirsiniz. Arkadaşınız yakın menzilli bir D P S'tir. Siz de destek karakterler alırsınız. Bu şekilde de görevi bitirebilirsiniz. Evet, tüm görevler bu şekilde hallolmuş oldu. Öteki görevleri de bitirmek için zaten Maguu Kenki'yi bir, iki ve üç defa alt etmiş olmanız gerekiyor. Bundan sonra tüm ödülleri zaten toplamış oluyorsunuz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.